Geliyordu. Haliburton tekrar dışarı çıktı. Haliburton! Oh! Oh, inanılmaz! İnanılmaz! İnanılmaz bir şey! Reggie Miller'ın Reggie Miller'ın boğulma hareketini yapıyor Madison Square Garden'a.
Selamlar herkese, ben Alihan Olcar. N B A gündemini değerlendireceğiz. N B A'de normal sezonun M V P'si açıklandı. Beklendiği üzere Shai Gilgeous-Alexander M V P ödülünün sahibi oldu. M V P yarışında tarihi bir sezonu geride bıraktık. Doğrusunu isterseniz iki oyuncunun da M V P ödülünü hak ettiğini düşünüyorum. Jokic'in bireysel performans olarak daha iyi bir performans vardı bence. Shai'nin gösterdiği performans ise başka herhangi bir sezonda tabii ki M V P ile taçlandırmayı hak eden bir sezon. Takım başarısı elbette bu ödülün kazanılmasında en önemli kıstas. Tarih boyunca böyle olmuştur. Thunder altmış sekiz galibiyetli N B A tarihinde bir sezonda en çok maç kazanan takımlardan biri olmuştu. Jokic ise bireysel anlamda yaptıklarıyla bir takıma çıkarabileceği en üst noktaya çıkardı. M V P seçildiği üç sezondan çok daha üst seviye bir performans gösterdi. Jokic bu sezon kariyerinin en yüksek sayı, asist, top çalma ve üç sayı yüzdesine ulaşmış. Bu arada Hoops Hype bir liste hazırlamış. M V P seçilmeyen en iyi sezonlar. O kadar kötü seçimler yapmışlar ki daha listenin başında güldürdü. iki bin beş iki bin altı Kobe'dir bu arada. Tartışmaya kapalı.
Tamamen bu şovu seyrediyor herkes.
Kobe Bryant yetmiş iki oldu. Laker rekoru.
N B A'nin tarihinin yazılışına tanık oluyoruz şu anda.
N B A tarihinde seksen sayıya ulaşan sadece ikinci oyuncu.
Şunu da belirtmek istiyorum. Tarih yazıldı. Olağanüstü bir maç seyrettik fakat Kobe aynı zamanda maçı kazandı. on sekiz sayıyı da geriden geldiyse Kobe tek başına getirdi bu maçı.
Bence şu anda N B A'nin en önemli oyuncusunun kim olduğu tartışması bitmiştir. Benim kafamda bitmiştir. Ve M V P oylaması da bence şu anda bitmiştir.
iki bin dokuz Wade hep söylenir. O da LeBron ve Kobe ile beraber M V P yarışının içindeydi. Sizin hak ettiği halde M V P seçilmeyen bir oyuncu performansınız varsa yorumlara yazın. Nikola Jokic Thunder'a elenmelerinin ardından konuştu. Mevcut kadroyla yeniden şampiyonluk kazanılabilir mi? Başaramadık, demek ki kazanamıyoruz. Yeterli olmuyor. Eğer yapabilseydik kazanırdık. Şöyle olsaydı böyle olsaydı gibi şeylere inanmıyorum dedi. Doğrusu Denver Jokic'in etrafına doğru oyuncuları katsa her sezon bir şekilde iddialı olmayı başarabilirler. Dünyanın en iyi oyuncusuna sahipler ve etrafını ortalama üstü bir kadro kuramıyorlar. Gerçekten çok ilginç. LeBron James N B A medyasındaki efsanelere seslendi. Eski jenerasyonlar seni basketboldan soğutuyorlar. Mesela ben Knicks Bulls ve Pacers Knicks izleyerek büyüdüm.
Ama şimdi o jenerasyon bugünkü oyunu o kadar fazla yeriyor ki geriye dönüp eski maçları izlediğinde çocukken duyduğun o hayranlığı bile hissetmiyorsun. Rakiple arkadaş olamazsın veya sahada neden gülüyorsun gibi şeyler diyorlar. Sonra biri onların rakiplerinin yanında gülüp eğlendiği bir klibi çıkarıyor. Biraz dürüst olmak çok mu zor? Açıklamanın haklı ve haksız bulduğum yanları var. Şahsen ben eski basketboldan daha çok keyif alan biriyim. Daha çok özdeşleşebildiğim yıldız vardı. Kanal konsepti itibarıyla nostaljik içeriklerim de ağırlıkta ve bundan dolayı da izleyici kitlem o döneme şahit olmuş insanlardan oluşuyor. Ben de eski yıldızların LeBron'un dediği gibi bugünkü basketbola ve oyunculara fazla yüklendiğini düşünüyorum. Ama bu söylemleri onların hafızamızdaki izlerini silmez. Son paragraftaki kısım bugünkü basketbola dair eleştirilerin odak noktası. Herkes arkadaş. Birbirinin gözünü oymaya çalışan rakipler yok. Bu yüzden de hikaye çıkartamıyorsun. Bunu en net gördüğümüz etkinlik tabii ki All Star hafta sonu. Özellikle maç. Kimse şutuna el kaldırılmayan, boş turnikeler atıldığı bir maç izlemek istemiyor. Dünyadaki en iyi oyuncuların birbirlerini yenmeye çalışmalarını izlemek istiyor. Ben bugün daha iyi bir basketbol oynandığını, oyuncu kalitesinin hiç olmadığı kadar yükseldiğini ama seyir zevkinde bir gerileme olduğunu düşünüyorum. Dünkü Knicks Pacers maçı hariç, ona geleceğiz. GOAT tartışmasına dair de bir açıklama var. Michael Jordan'ın eski menajeri David Falk, LeBron James'in tarihin en iyi iki oyuncusundan biri olmadığını düşünüyor. David Falk, Michael Jordan'ın N B A'in en iyisi olduğunu ve ikinci sıradaki ismin Kareem veya Kobe olacağını söyledi. Jordan tıpkı LeBron gibi hangi takımda veya hangi yıldızlarla oynayacağını seçebilseydi muhtemelen on beş şampiyonu olurdu dedi. LeBron'un muhtemelen ilk onda olacağını ekledi. Sağ ol kral, çok cömertsin. Demin LeBron ve eski yıldızlarla ilgili konuştuk. Burada da benzer bir durum söz konusu. Daha önce Julius Erving de eğer LeBron James yüzük kazanmak için süper takımlar kurmaya çalışmasaydı tüm zamanların en iyi on oyuncusu arasında olurdu. Ben onu Scottie Pippen'ın arkasında on beşinci sırada görüyorum demişti. Bunlar tabi absürt açıklamalar. Şu an LeBron James'in kariyeri itibariyle ilk onda olduğunu söylemek çok abes. Bariz bir şekilde GOAT adayı. Tarihin en iyisi mi, ikinci mi, üçüncü mü o basketbol severin bakış açısına bağlı. Örneğin ben yirmi yıl boyunca aynı takımda tarihteki en rekabetçi Batı Konferansı'nda başarılı olduğu ve basketbol becerileri anlamında daha yüksek olduğunu düşündüğüm için Kobe Bryant'ı o noktada görüyorum. Kobe için de ilk onda değil diyen yorumlar var. Ben bunu da son derece gülünç görüyorum. Onunla veya ona karşı oynamış oyuncuların yorumları bence Bleacher Report ve E S P N'in yaptığı listelerden çok daha makul. Sıralama ne şekilde olursa olsun Michael Jordan, Kobe Bryant ve LeBron James bence tarihteki en iyi basketbolcular. N B A playofflarında konferans finalleri başladı. Dün N B A tarihine geçecek bir maç izledik. Knicks aslında maç boyu hücum anlamında Pacers'tan daha iyiydi. Maçın bitimine beş dakika kala yüz on üç doksan sekizdi skor. Salondaki atmosfer tamamen Knicks'ten yanaydı. Maçın bitimine elli iki saniye kala fark dokuzdu.
Maçlar bu noktaya geldiğinde Eloğlu'nun Desperation Three, yani umutsuzlukla atılan üçlükler atılır ve Pacers bunda üst üste isabetler buldu. Fark bire indiğinde Pacers tam saha baskı yaptı ve Jalen Brunson topu yerden sektirip üç kişiyi oyundan düşürmeyi başardı. Normal sürenin sonunda Haliburton içeri girdi, topun kontrolünü kaybedecek gibi oldu ama dışarı çıktı. Üzerinde Mitchell kalmıştı ve üç sayı çizgisinin gerisinden atışı kullandı.
Geliyordu. Haliburton tekrar dışarı çıktı. Haliburton! Oh! Oh, inanılmaz! İnanılmaz! İnanılmaz bir şey. Reggie Miller'ın Reggie Miller'ın boğulma hareketini yapıyor Madison Square Garden'a.
Haliburton bu rekabetteki en önemli figürlerden biri, maçı da yorumlayan Reggie Miller'ın hareketini yaptı Knicks'e. Tekrara bakıldığında Haliburton'un çizgiye bastığını gördük ve maç uzatmaya gitti. Uzatmada yine karşılıklı isabetlerin ardından yirmi saniye kala çok kritik bir pozisyonda top Brunson'dan çıktı. Eski bir Knicks'li Obi Toppin maça noktayı koydu.
Buldu. Obi Toppin smaçla bitirdi.
İnan Özdemir'in de belirttiği gibi yapılmayanı yaptı Pacers. Playoff boyu bize bunu izlettiler. Bu iki takımın rekabetine yakışan bir maç oldu. Tyrese Haliburton otuz bir sayı on bir asist, Aaron Nesmith dokuzda sekiz üçlükle otuz sayı attı. Knicks'te Jalen Brunson kırk üç, Karl Anthony Towns otuz beş sayıyla oynadı. Pacers'ı hücum anlamında daha tehlikeli görüyorum. Kullanabileceği daha çok oyuncu var ve istikrarlı bir şekilde faydalanıyor Rick Carlisle. Ama görüyorum ki bu maçta Tom Thibodeau da bazı alışkanlıklarını yenmeyi başarmış. Çok dar bir rotasyonla oynamadı. Daha çok oyuncu kullanması gerekecek ve kullanacak gibi görünüyor. Knicks çok inatçı bir takım ve ikinci maçı izlemeden yorum yapmak istemem ama yedinci maça gidebilecek bir seri gibi görünüyor. Keyifle ve merakla bekliyoruz. Thunder'da Timberwolves karşısında bir sıfır önde. Bu gece üç otuzda ikinci maç oynanacak. Seriler ilerledikçe yeni videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.